Ecem. Bak burada ne var? İçinde senin en sevdiğin araba. Bunu da ben aldım. Şimdi seninle arabalarımızı rampadan aşağı iteceğiz. Hop. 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 Şimdi arabalarımızı birbirimize itelim. Hop. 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 Şimdi seninle oyuncaklarımızı toplayalım. Ve oyunumuzu burada bitirelim. Sen kendi arabanı koy, ben de kendi arabamı koyayım. Bitti. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak.
Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağlaşıp. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor gıdı gıdı, kaplan geliyor gıdı gıdı, tıp. Kolları bağlaşıp. Bitti.